Arkadaşlar, bugün yine bir videodayız. Bu sefer nasıl video çekeceğinizi göstereceğim. İlk önce kendiniz şuradan kanal açmanız gerek. E-posta adresi falan istiyor, o yüzden onu ben gösteremeyeceğim. Onu açın. Sonra Play Store'a girin. Buradan Mobizen diye bir uygulama var. Mobizen. Bunu alın, yükleyin. Sonra açın. Açtıktan sonra uygulamayı başlatma diyor. Açıldığında karşınıza bir şey çıkacak. Bu. Şu tutanak, şurada bir kapat deyin. Tutanak ekran, mobil tutanak ekran var ya, mobil ekran kaydedin. Buna tıklıyorsunuz. Yanda şu çıkıyor. Şu içinden bir şey çıkıp bir an o çıkıyor. Orada
Sol üstte.
buradaki şeyden şu kare olan şeye çıkıyor. Siz başlattığınızda orada kare olmayacak. Kamera olacak. Onu yaptığınızda videoya başlayacak.
Ona basın.
3, 2, 1 diye geri sayım olacak. O bittiğinde video başlayacak.
Sonra başlıyor.
Ve şuradaki iki tane çizgi olan durdurma şeyinde oraya bastığımızda videoyu durduruyorsunuz.
Duraklatıyor.
Ondan sonra bir daha bastığınızda video başlıyor. Ama izleyenler için 2 saniye geçmiş gibi gözüküyor. Alttaki fotoğrafı ben de çözemedim. Çözersem söyleyeceğim. Ve videoyu çektiğinizde bir tek tabletteki uygulamaların videosunu çekebiliyorsunuz ve parmağınız gözükmüyor.
Herhalde o fotoğraf çekiyor.
Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ve bu yüzden ben de şimdi videoyu bitireceğim. Şu kare şeye bakacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki de yorumlarınızı da bekliyorum. Ama bundan sonra size başlık ekleyin diyecek. O da ne ile ilgili olduğunu yazın. Sonra altta bir şey daha çıkacak. Ne yazacağını unuttum. Oraya ben like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın falan yazıyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi abone olup yorum atmayı unutmayınız. İnşallah beğenmişsinizdir.